Basın mensupları, aziz milletimiz, öncelikle Kastamonu, Sinop ve Bartın'da sel felaketinden dolayı hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine ve Türk milletine başsağlığı diliyoruz. Umarız bir an önce arama kurtarma çalışmaları ve hayatı normale döndürme çalışmaları başarıyla sonuçlanır. Türk milleti bu zorluktan da beraber çıkacaktır ve oradaki vatandaşlarımızın yaralarını da el birliğiyle sararak bu süreçten çıkacağız. Tekrar e, büyük geçmiş olsun diyoruz oradaki vatandaşlarımıza. Değerli basın mensupları, değerli milletimiz, Vatan Partisi'nin Başkanlık Kurulumuzun on üç Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde dün oy birliğiyle Afganistan ve sığınmacılar konusu üzerine aldığı kararları Türk milletine ve dünya kamuoyuna ilan ediyoruz. bir. A B D emperyalizmi Afganistan'da yenilmiştir. Afgan halkı bin dokuz yüz yirmili yıllarda İngiliz emperyalizmine, bin dokuz yüz yetmiş dokuz sonrasında Sovyet sosyal emperyalizminin işgaline ve son yirmi yılda A B D emperyalizmine karşı savaşarak bağımsızlık zaferine ulaşmaktadır. Afganistan'ın Emanullah Han önderliğinde Türkiye'mizin İstiklal Savaşı'yla dayanışmasını ve Cumhuriyetimizi ilk tanıyan iki ülkeden biri olduğunu şükranla anıyoruz. iki. A B D bölgede en güvenilmez ortak olduğunu bir kez daha göstermiştir. Bölgede A B D işbirliğine göre yapılan hesaplar iflas etmiştir. Çok kutuplu dünya süreci kuvvet kazanmıştır. Avrasya'da dayanışma ve güç birliğinin sorunları çözdüğü gözler önüne serilmiştir. üç. Dünyanın bütün ülkelerinin saptadığı gibi Taliban örgütü A B D emperyalizmine ve işbirlikçilerine karşı yürüttüğü silahlı mücadeleyi son hedefine ulaştırmak üzeredir. Süreç Afganistan'ı birleştirecek ve bağımsızlığını sağlayacak bir hükümetin kurulması yönündedir. Taliban yönetimi uluslararası alanda şimdiden Afganistan'ın meşru bir gücü olarak kabul görmektedir. dört. A B D bu durumda Afganistan'a, Afganistan'ın komşularına, başta Türkiye olmak üzere sığınmacı akınıyla tehdit ettiği ülkelere karşı bir kaos planına girişmiş gözüküyor.
A B D ayrıca bölge ülkeleri arasındaki dayanışma ve çözüm gücünü zayıflatmayı amaçlıyor. beş. A B D'nin kaos planı Avrasya ülkelerinin birliği ve dayanışmasıyla bozguna uğratılacaktır. Burada özellikle Afganistan, Pakistan, Çin, Rusya, İran ve Türkiye'nin birliği ve mücadelesi insanlığın geleceği için büyük önem taşıyor. Bu ülkelerin diğer bölge devletleriyle işbirliği içinde çözüm platformu oluşturması için Türkiye Cumhuriyeti hükümetine harekete geçmesini öneriyoruz. altı. Afganistan yönetimini belirleme hakkı Afgan milletinindir. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti A B D'nin kaos planına karşı Afganistan'ın bağımsızlık ve birliğini sağlamak, bölgede istikrarı kurmak, ikili ilişkileri geliştirmek amacıyla Taliban yönetimi ile resmi görüşmeleri derhal başlatmalıdır. yedi. Kabil Havaalanı'nı işletmeye ve güvenliğini sağlamaya talip olan Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti, Afganistan devletinin egemenliğine saygı göstereceğini ve önümüzdeki süreçte meşru Afgan hükümetinin karar alması halinde askeri birliğini geri çekeceğini ilan etmelidir. Türkiye, görev gücüne Pakistan ve Macaristan'ın da katılmasını talep ederek görevi Afganistan'ın bağımsızlığı ve dünya ile ilişkilerini sürdürmesi çerçevesinde yerine getirme iradesini ortaya koymuştur. Türk Askeri Birliği'nin Kabil'de NATO adına bulunmayacağı ve başka bir devletin çıkarını temsil etmeyeceği Taliban yönetimine bildirilmelidir. sekiz. Vatan Partisi olarak Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü'nün iki Ağustos iki bin yirmi bir günü A B D Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya ilişkin değerlendirmesini yerinde buluyoruz. A B D devletinin A B D ile işbirliği yapan Afganların ve ailelerinin A B D'ye göç için başvuracağı ülkeler arasında Türkiye'yi de işaret etmesini kınıyoruz. Dışişleri Bakanlığımızın şu vurgularını paylaşıyoruz. Soruna bölge ülkeleri arasında çözüm bulmak yerine ülkemizin rızası olmaksızın ülkemizde çözüm aranmak istenmesi kabul edilemez. Türkiye olarak A B D'nin sorumsuz, sorumsuz ve ülkemize danışmadan aldığı kararı kabul etmiyoruz. A B D eğer bu kişileri ülkesine almak istiyorsa doğrudan uçaklarla ülkesine nakletmesi mümkündür. Ülkemiz hiçbir durumda Üçüncü ülkelerin uluslararası sorumluluklarını devralmayacak, kanunlarımızın üçüncü ülkeler tarafından kendi amaçları için kötüye kullanılmasına izin vermeyecektir. Bölgemizde üçüncü ülkelerin aldığı kararların, üçüncü ülkelerin kararları neticesinde yaşanan göç krizlerinin yükünün Türk milleti tarafından üstlenilmesini kimse beklememelidir. dokuz. Afgan halkının yaraları sararak birleşmesi ve Afganistan'dan sığınmacı akınının önlenmesi için Taliban yönetiminin af uygulamaları desteklenmelidir. on. Türkiye, Suriye ile askeri düzlem dahil her alanda derhal işbirliğine gitmelidir. P K K, P Y D, Y P G ve D A Ş başta olmak üzere A B D güdümündeki bütün terör örgütleri ortak harekatla temizlenmelidir. Suriye Arap Cumhuriyeti'nin toprak bütünlüğü sağlanmalıdır. Böylece Türkiye'deki Suriyeli sığınmacıların ve düzensiz göçmenlerin ülkelerine geri dönme koşulları hazırlanmalıdır. En son iki Mayıs iki bin yirmi bir günlü Suriye Resmi Gazetesi'nde yayınlanan Suriye Devlet Başkanlığı Genel Af Kararnamelerinden yararlanmaları için Türkiye'deki Suriyeliler özendirilmelidir. on yedi Temmuz iki bin yirmi bir'de Sayın Beşar Esad'ın Cumhurbaşkanlığı yemin töreninde Suriye dışında yaşamak zorunda kalanlara yönelik vatana ve eve dön çağrısı desteklenmelidir. Vatan Partisi geçmişte olduğu gibi Türkiye-Suriye işbirliğinin hayata geçmesi ve Suriyeli sığınmacıların ülkelerine dönmeleri için somut adım atılmasında her türlü görev ve sorumluluğu üstlenmeye hazırdır. on bir. Türkiye'deki ve Türkiye'deki Suriye ve Afganistan kökenli sığınmacılar milletimizin değerli konuklarıdır. Onların can ve mal güvenliği Türk devletinin yanında binlerce yıldır farklı kavimlerle bir arada yaşama kültürüne sahip olan Türk milletine emanettir. Sığınmacı konuklarımız ile halkımız arasında kin ve nefret kışkırtmaya yönelik her eylemi milletçe mahkum etmek bizim vicdan gereği, vicdan görevimizdir ve milli onurumuzun gereğidir. Bu bağlamda İYİ Parti ve C H P yönetimlerini Atlantik merkezli kışkırtmalara son vermeleri için dostça uyarıyoruz.
Son dönemde sığınmacılara karşı sosyal medya ve çeşitli kitle iletişim araçları kullanılarak yürütülen bu kışkırtıcılığı etkisiz hale getirmek için devlet kurumları her türden yasal önlemi almalı ve uygulamalıdır. on iki. Türkiye'de sığınmacı statüsü almamış bütün düzensiz göçmenler için derhal bir statü belirlenmeli ve bu statüye nasıl son verileceği düzenlenmelidir. Göç hareketleri konusunda Avrupa Birliği sürecinde özellikle Davutoğlu hükümeti zamanında yapılan geri kabul anlaşmaları gözden geçirilmelidir. on üç. Bölgemizdeki devletler ve halklar arasındaki kardeşlik ve birliğin güçlendirilmesi için başta komşularımız olmak üzere Avrasya ülkeleriyle birlikte hareket edilmelidir. on dört. Türkiye'nin bağımsızlığı, bütünlüğü, güvenliği, huzuru ve ekonomik gelişmesi Avrasya iklimindedir. Türkiye'nin yirmi birinci yüzyıldaki ekonomi ve güvenlik ortakları ve yükselen Asya uygarlığının öncü ülkeleri olan Çin ve Rusya, Şanghay İşbirliği Örgütü'ne üyedir. Türk dünyasını oluşturan Azerbaycan, Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan ve Kırgızistan'da Ş İ Ö'ye üye ya da aday ülke, aday üye konumundadırlar. Ş İ Ö, Asya'nın en önemli güçlerinden olan Pakistan ve Hindistan'da kucaklamaktadır. Komşumuz İran'da Şanghay İşbirliği Örgütü'ne tam üyelik için başvuruda bulunmuştur. Türkiye, yükselen Asya uygarlığının öncüleri arasındaki konumuna yerleşmek için Şanghay İşbirliği Örgütü'ne tam üyelik başvurusunu artık erteleyemez. Bütün bu kararlarımızı Vatan Partisi Başkanlık Kurulu'nun kararlarını on dört maddede Türk milletine ve dünya kamuoyuna saygıyla sunuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Eğer sorularınız varsa sorularınızı da alabiliriz. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun geldiğiniz için.